BEYLEM, biberleri gördün mü?
Acı.
Acı değil mi? Hangisi biber? Hani? Hangisi biber aşkım? Evet, onlar biber. Bak şurada da kırmızı biberler var. Şurada. Gel. Şuradan geçelim. Dikkat et, düşme. Aa, ta orada kaldı kırmızı biberler. Bir tane elma ağacı gösterir misin bana? Şu mu? Sen nereden aldın o elindeki elmayı BEYLEM? Öyle aldın. Sen çikolata yemişsin. Ağzının kenarlarında çikolatalar var. Öyle elmayı nasıl aldın aşkım? Öyle atladın, zıpladın. Elmayı aldın değil mi? Ay. Ay, bir tane gül göster bana, çiçek. Hadi çiçek bul bahçeden. Hadi bir tane gül göster bana. Hadi aşkım. Neredeymiş? Bak. Kırmızı bir gül var burada. Ay. Bir tane de ayva gösterir misin ağaçtan? Ağaçta ayva var mı? Nerede?
Şurada.
Evet.